Öl, öl, öl. Bak telefonun sesini açtım bir gıdım. Bir tane daha, bir gıdım daha. Böyle böyle işliyor. Hayat böyle işliyor. İşte bu samimiyet. İki gıdım açtım sesi. Belki bu kayıta bile yansıdı. Ama açıkçası bu samimiyetin ta kendisi. Öl, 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 öl. Öl, istediğin kadar öl. Bir kere öl, on kere öl. Yeniden doğamayacaksın sandın ama ölmek için yok olman lazım değil sadece. İçinde, içinde, içindeki o ruhu öldürürsen görürsün asıl ruh nasıl ölür, sen nasıl ölürsün. Bedenin ölmüş ne önemi var? Ruhun ölürse daha çok kötülüğü var, daha çok kötü ve daha çok ölümlü gibi, daha çok ölmüş gibi, sanki ruhun ölse ölüyormuşsun gibi ve gerçekten öyle. Görüyorsun kendinin yok oluşunu, kendini, kendini, kendini yaşamazsan ölmüş olursun. Kendini istemezsen ölmüş olursun, gömmüş olursun, kendiliğini gömmüş olursun. Sana bencil diyenleri yaşatmış olursun. Onların ruhu yaşar, sen ise yaşayamaz. Bir ruha dönüşen bir ruh olursun. Ruh olursun, dümdüz bir ruh olursun. Ot olursun, ot olursun, otun ta kendisi olursun. Bir ineğin yediği ottan bir farkın kalmaz. O yüzden fazla ruhunu bu insanlara satma. Açıkçası hiçbiri insan değil. Bazıları şeytan, bazıları semavi varlık işte melek falan filan. Anlamaz onlar falan filan. Gördüğün gibi işte yalan dolanla büyüyen bir nesil sanki yetiştirecekler. Ve her şeyi kötü bir şekilde besleyip de iyice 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 ezecekler, iyice dibi gördürtecekler. Sonra da sonra da kendilerini haklı gösterecekler. Haklı gösterdikten sonra kendilerini daha da fazla, daha da fazla, daha da fazla ötede görmek, ötede ilahi bir güç misali, ilahi bir güç gibi daha da güçlü güçlü gösterecekler dibi, gösterecekler dibi.